Balyanın tanesini on beş liraya aldım. O da mısır balyası ha. Yemle süt birbirini karşılamıyor. Yem üç yüz üç yüz on beş lira olmuş, üç yüz torbası üç yüz elli lira olmuş. Yani kilosu, yemin kilosu yedi yüz elli sekiz yüz lira. Bu da bizi kurtarmıyor. Arpa pahalı diyoruz, girdi pahalı. Girdi pahalı olunca hayvanlarımız e, süt verimi düşüyor. Tam istediğimiz gibi yem veremiyoruz. Onun için süt fiyatından memnun değiliz. Yani on lira olsa bizi kurtarır. Süt ineğimin sekiz senesini sattım. Ama ihtiyaçtan sattım. Ama bakamadığımdan sattım, sattım yani. Onun için sıkıntı var. Ve karar aldım, bitirmeye karar aldım şu anda. Vazgeçmeye çalışıyorum ya. Çünkü bakamazsan nasıl bakacaksın? Girdiler pahalı olursa, ben zarar edersem, yani üretici, üretici zarar ederse onun için sıkıntı var.
Abi yıllardan beri mala bakıyorum. İnan ki şurada iki seneden beri hiç e, inen boğazının kurtarmıyoruz verdiği süt. altı liradan, altı buçuk liradan, yedi liradan yeni yedi lira oldu yani bizimki. İnan ki her ay borç üst üste ekleniyor. Bir inek sattım, borcu ödedim. Yem fiyatını kurtarmıyor canım. E, karnı doyası da yem vermediğimiz halde gene de kurtarttıramıyoruz. Edemedim. İki tanesini sattım. Biriyle borcumu ödedim. Biriyle de malların yem yiyeceğini aldım gene. Bu yani kurtarmıyor abi, çaresi yok. En az sekiz dokuz lira olması gerek ki ne bizi kurtarıcıysa.